Evet arkadaşlar, bir diğer ilahimizle sizinle beraberiz. 7. videomuzda artık yavaş yavaş geriye 3 videomuz kaldı. İnşallah 10 video planlıyorum. En son videoda da artık ne yapmanız gerekiyor? Tabii ikinci kurda bir 20-30 tane video da yüklesek arkadaşlar bir şey değişmeyecek. Çünkü ben burada sizin için şunu amaçlıyorum. Bu videolarda benim size öğretmeye çalıştığım temel yöntemleri, nota okuma ve neyde üfleme yöntemlerini devam ettirmeniz, öz çalışmalar yapmanız. Yani bir 10 video ben çekiyorsam siz de bir 10 çalışma kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sürekli bu videoları izleyin, dönün bakın, hatırlamaya çalışın. Unuttuğunuz bir şey varsa nota okuma tekniklerine dikkat edin. Bundan sonraki süreçte ne yapmanız gerektiği hakkında da inşallah son videomda sizlere tavsiyelerde bulunacağım. Onun haricinde İnstagram ya da Facebook üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İnşallah son videomda da aşağıda tüm hesaplarımı yazacağım arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sayfalar var tavsiye edebileceğim, nota bulacağınız sayfalar. Mesela gördüğünüz gibi neyzen.com'u tavsiye edebilirim. Onunla ilgili de bir video çekeceğim inşallah. Oradan nota indirme çok kolay ve pratik. Oradan da çalışabilirsiniz. Fakat sizin arkadaşlar şunu unutmayın. Eser geçmeye devam etmeniz gerekiyor. Temel konusunda, yani temel oturtma konusunda bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Bu seviyeyi ilerletmek istiyorsanız tabii ki bir online ders alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Ben ve benim gibi diğer arkadaşlarım da var. Onları da inşallah sizlerle tanıştırırım. İnstagram üzerinden onlarla da canlı yayınlar yaparız. Onlar da ders veriyorlar ve bu arkadaşlar da sizlere yardımcı olabilir. Burada bizim için önemli olan şu benim 10 videomu toplam baştan sona 10, 14 video, yani 10 tane ikinci kur videosunu izleyip buradaki temel becerinizi <clears throat> bakın hala biz temelinizi oturtmaya çalışıyoruz. Bunun üstüne bir şey koyacak olan arkadaşlar öncelikle sizsiniz ve size yön verecek bir rehber. Bunu siz seçeceksiniz. Bu konuda ben kesinlikle kimseyi zorlamam. Herkes bana ulaşır. Hatta bazıları pahalı bulurlarsa yönlendirdiğim bile oluyor. Bak şu hocaya git, bu daha uygun. Bazen ben uygun bir fiyat çekiyorum. Olmadığı zaman hiç olmazsa var yani arkadaşlarımız var. Online ders veren, bu anlamda hizmet veren arkadaşlarımız var. Sizlere tavsiyem şu süreçte online ders almanız sizin de faydanıza olabilir. Ama şu temelinizi arkadaşlar lütfen oturtmaya çalışın. Bunları oturttuğunuz zaman size ders verecek hocanın işi daha kolay. Şimdi ilk önce bona yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Sol, si, la, do. İlk ölçüdeyim şu anda. Solden başlamışız. Sol sesi arkadaşlar önemli. Şimdi bir kez de neyimle yapacağım. Sol, si, la, do. Bir daha yapıyorum. Sol, si, la, do.
Evet, ilk ölçüyü üfledim arkadaşlar. İkinci ölçüyü şimdi okuyacağım size. Si, la, si, sol, es. Yeni bir şimdi nota geldi. S'ler de arkadaşlar aslında nota değeri olan şeylerdir. Fakat orada herhangi bir nota okumayız. Burada bir vuruşluk bir es, yani sus geldi. Burada nota okumadan normalde susarız. Yani neyimizi durdururuz. Ayağımız saymaya devam eder. Bir vuruşluk sayıp devam ederiz. Yani orada bir nefes alacağız arkadaşlar. Neyimle gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Si, la, si, sol. Bakın sustum. Bir sonraki sese de mesela bir sonra re var diyelim ki. Bu re'yi de hazırlayabilirsiniz kendinizi. Parmaklarınızı re'ye hazırlarsınız. Bir vuruş beklersiniz. Bakın bir daha yapıyorum. Si, la, si, sol, es. Bakın burada re'yi açtım, bekledim ama bekliyorum. Bir vuruşluk arkadaşlar. Nefes vermiyorum. Susuyorum. Sayıyorum bir vuruşluk ve devam ediyorum. Şimdi iki ölçüyü ilk önce bona ile birleştireceğim. Sonra neyimle birleştireceğim. Sonra da üfleyeceğim. Sol, si, la, do, si, la, si, sol, es. Sol, si, la, do, si, la, si, sol, es. Re'ye neye hazırladığımı anlattım. Bir sonraki ölçüde çünkü re var. Devam edelim. Sonra ne var? <clears throat> 3 tane re var arkadaşlar. Bir önceki ilahiden hatırlayın. Bu tip yan yana gelmiş notaları ayırmıyorduk. Tek re gibi okuyorduk ama bonasını yaparken ayıracağız arkadaşlar. Re, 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 do, si. Re, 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 do, si. Re, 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 do, si. Bakın neyimiz? Re'de sürekli ayırmıyorum. Re, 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 do, si. Do, si arkadaşlar yarım olduğu için inişte do, çıkışta si yapıyorum. İzleyin.
Yani R'leri arkadaşlar birbirine bağlıyorum. Neyin temelinde bu vardır. İlk öğreneceğim şey bu. 3 tane R'yi ayırmayacağız. Çünkü ayırma kısmı arkadaşlar süsleme ve daha teknik şeylere giriyor. O R'yi bozabilir, sıkıntı oluşturabilir. İlk zamanlar ses kaybını sıfıra indirmemiz gerekiyor. Sessiz düz bir şekilde yani kaybetmememiz gerekiyor. Burada farklı teknikler var. İleride göreceğiz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şimdi baştan 3. ölçüye kadar. Son kez. Son ölçüyü size bırakayım arkadaşlar. Son ölçüde bir do, re, mi, re. Bonasını yapacağım. Neyi de göstereceğim. Fakat üflenişini size bırakıyorum. Siz lütfen bu 4 ölçüyü şöyle bir baştan sona arkadaşlar benim anlattığım şekilde geçmeye çalışın. Do, re, mi, re, re, es. Do, re, mi, re, re, es. Şimdi 3 ile 4'ü bağlayacağım arkadaşlar. Re, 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 do, si, do, re, mi, re, re, es. Re, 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 do, si, do, re, mi, re, re, es. Dikkat edin arkadaşlar. Durmuyorum. Devam ediyorum. Re, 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 do, si, do, re, mi, re, re, es. Mi'den re'ye arkadaşlar. Mi'yi hatırlayın. <clears throat> La sesini sert üfleyeceğiz. Son kez yapıyorum ve üfleme kısmını size bırakıyorum. Re, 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 do, si, do, re, mi, re, re, es. Bu şekilde arkadaşlar. Bu ilk ölçüyü lütfen tamamlayalım. İnşallah diğer videoda da aşağı kısmı yani ikinci ölçüyü, orada yeni iki tane ses öğreneceğiz. Aşağı ölçüyü de beraber geçeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Lütfen kanalıma abone olup paylaşım yaparak daha fazla insana ulaşmama sağlayıp bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle.